Aden, elindekini yiyerek süremezsin ama. Düşersin. Kızım. Aden, elinde onunla yiyemezsin. Aden. Hey. Hadi otur scooter'ına, kenara koyalım scooter'ını. Aden, scooter'ını kenara koyalım.
Çok acıdı.
Düştün mü?
Aha.
Geçmiş olsun. Gel bakalım şu kardeşin ne değişik biniyor. Aden.
Anne baksana.
Ay, dizleri yara olmuş. Aa, çok acımış.
Anne acıyor.
Tamam. Yok bir şey, geçti.
Anne çok acıyor. Anne çok acıyor.
Ay.
Anne canım çok acıyor.
Tamam.
Canım çok acıyor. Anne canım. Burada yağmur yağıyor.
Evet, yağmur yağıyor.
Anne gel burada duralım. Anne gel burada dur.
Scooter kendi kendine gidiyor rüzgardan. Oo!
Anne yavaş.
Ha.
Anne yağmur yağıyor.
Efendim.
Şu alana girelim mi?
Nereye?
Bak şu.
Tamam, git sen.
Anne sen de gel ya, yağmur yağıyor. Nereye?
Tamam, geçti artık. Bakayım dizindeki yaraları. Hayır, böyle bakacağım. Göster bize. Oo, ama çok dayanıklısın. Aferin sana. Ağla. Ne var orada? Köpek mi var? Oy. Tamam, bırak orada dursun. Hayır. Tamam. Aden.
Anne sana hala su geliyor mu?
Yok, gelmiyor artık. Aden ne oldu?
Buraya gir.
Oo. Evet.
Anne.
Efendim Çınar.
Belki rüzgar geçirir.
Evet, doğru söylüyorsun. Rüzgar esince geçer değil mi? Oo, sen bugün bir de dudağının burasında bak, dudağının üstünü göstereyim. Böyle yap. Bir de burnunun kenarı da böyle.
Anne dur bakayım.
<laughs> Wow, savaşçı seni.
Anne rüzgar esince geçirir.
Geçiyor mu?
Anne rüzgar esince geçirir değil mi?
Evet.
Geçti acısı.
Geçti mi?
Aha, acısı geçti.
E tamam o zaman.
Acısı geçti sadece.
Scooter'ına binebilirsin.
Yara geçmedi, acı yaşıyor ama hareket ettirince acıyor.
Sen ne yapıyorsun?
Bu.
Oturdun mu?
Ne çubuk kraker pek çabuk.
Çınar?
Ne çubuk?
Elindeki ne?
Cetvel. Anne bak böyle köprü yaptım.
Çok güzel olmuş.
Ben günüm silah yaptım.
Evet, çok güzel oldu. Geliyor biliyor musun?
Neredeler?
Bak şuradalar. Şu ileriden geliyorlar. Ne oldun ya? Nefes alabiliyor musun onun içinde?
Alabiliyorum.
Üşüyor musun peki?
Üşümüyorum.
Merhaba. Spiderman yorgunsun galiba.
<laughs> Anne sadece nefes alıyorum.
Bir kalk bakayım şuraya. Bir kalk bakayım şuraya, bir git bakayım. Bir ağ at bana. Wow, harikasın.
Kim ağlıyor?
Bebek ağlıyor. Aa, seni Spiderman zannetti galiba. <laughs> Bir de şurayı da açabilirsin birazcık Çınar.
Aden de mi hırkasını?
Evet, Aden de hırkasını giydi çünkü hava soğudu.
Yusuf diyor geri mi dönsek diyor. Yağmur başladı.
Baba, baba kapşonu.
Gel de.
Babası kapşonu varmış, dönemezmiş ya.
Güzelmiş lan. Ama öyle nefes alamazsın.
Nefes alabiliyorum gerçekten.
<laughs> Çınar o seni gerçekten örümcek adam sanıyor şu anda.
Ne çocuk abi değiliz.
Çıkaracak mısın?
Anne,
Açma açma.
Açma aç.
anne çocuk kendi anne niye açtı söyleyeyim mi? Yani çocuk beni örümcek adam sanıyor.
Evet. Sen de mi açıyorsun? Açma bebeğim, açma.
Anne, anne giydirir misin ya?
Hava soğuk, açma. Bence nasıl açtıysan kendin takabilirsin.
Anne ama kolay açılıyor.
Geldiler Çınar geldiler.
Elifler geldi Çınar.
Bak orada bak. Bak Yusuf ne kadar mutsuz. Bak, bak yüzüne bak. Allah'ını seversen.
Sabahtan beri <laughs> uçurtmaya çalışıyorlar. Ama başaramıyorlar. Bakalım bu sefer başaracaklar mı?
Diyor mu?
Yok yok, ağırlık iyidir kuyrukta.
Ama bu sefer başardılar sanki.
Ya çıkması lazım.
Ya.
Biz hayvan.
Aa, bence Yusuf bu sefer başardı. Gene indi. Başaramayacaklar. <laughs>